Edirne'de daha modern ve ucuz bir taşımacılık istedik. Hafif raylı sistemi anlattık. ETUS'u da buna nasıl bağlayacağımızı anlattık.
CHP Edirne Belediye Başkan Aday Adayı Seyfi Alp Üzmen projelerini basın mensuplarına anlattı. Üzmen, Edirne toplu ulaşımına hafif raylı sistemle çözüm bulacağını söyledi.
Otopark sıkıntımız hepimiz için malum. Bu da katlı otoparklarla çözülebileceğini biliyoruz. En büyük trafik yaratan konu netice itibariyle otopark yeri bulmak aracımıza. Bunu da yeraltı ve yerüstü katlı olmak üzere otoparklarla çözebiliriz. Elektronik sistemler de var. Hiç araba kullanmadan sizin aracınızı bu otoparklara yerleştiren sistem de var. Ben bunu Irak'ta daha önce yaptım. Bir takım belediyeler de yapmak istiyorlar. Özellikle Antalya ve benzeri belediyeler.
Üzmen bugün Vestor Otel'de basın toplantısı düzenledi. Üzmen, Edirne Belediye Başkanı seçilmesi halinde kent için hazırladığı projeleri basın mensuplarına sundu. Kentte otopark sorunu olduğunu ve çözümü adına projelerinden bahseden Üzmen, kentsel dönüşüme de dikkat çekti.
Konut problemimizi kiraz bahçelerimizi, üzüm bahçelerimizi, buğday tarlalarımızı betona çevirerek değil, kentsel dönüşerek ihtiyacımızı karşılayacağız. Bugün kentsel dönüşüm için ihtiyacı olan Sabuni Mahallesi, Kirişhane, Zübeyde Hanım, Kıyık, bu gibi bölgelerde yapacağımız kentsel dönüşümlerle biz önümüzdeki 5 yıllık konut ihtiyacını rahat rahat karşılayabiliriz. Hatta fazlası. İhtiyacımız olan kentsel dönüşüm alanları da mevcut. Konut ihtiyacımız karşılanır. Hem daha ekonomik konutlara ulaşırken hem de halkımız için sağlıklı konutlara, depreme de hazırlıklı konutlara ulaşmış olacağız. Kaleiçi semti benim için oteller ve restoranlar bölgesidir ve kafeler bölgesidir. İnşallah ileride orayı trafiğe de kapatarak müthiş turistik bir alan haline getirmeyi planlıyoruz. Turizm en çok gelir kaynağıdır Edirne'nin. Buna rağmen turistlerin ihtiyacı olan ücretsiz internet, tercüman hizmetleri ve ihtiyacını görebilecekleri alanlar, eksikliklerimiz var. Bunları tamamlamamız lazım. Kırkpınar güreşlerimiz dünyaca ünlü. Buranın modernize edilmesi şart. Olmazsa olmazımız. Mutlaka yapacağız. Stadyumumuz için projemiz mevcut. Yeşil alan ihtiyacımız var Edirne'mizde. Bunu da stadyumumuzu taşıyarak çözmeyi düşünüyoruz. Pazar alanlarını birleştirerek, yani ayrı ayrı yerlerde pazar yapmak yerine bütün pazarlarımızı bir güne toplayarak daha büyük otoparkı olan kapalı pazar alanları haline getirmek düşüncesindeyiz. Ve beraberinde de üreticiden tüketiciye, örnek bizim kendi çiftçimiz üretip Halka direkt satabileceği, ekonomik satacağı yerler halinde de getirmemiz lazım. Halk pazarlarına ihtiyacımız var. Hem ekonomik olacak hem de üreticimizin halka ulaşmasını sağlayacağız. Bu da Edirne'mizin ucuzlatacak bir hamle olacak. Çünkü biz mevcut yakın illerimizden %20 ile 30 arasında daha pahalı bir kentiz. Ve yakında emekliliğimiz gitgide artacak. Emekliler için de ekonomik olacak.